Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, e, araba parçalarımızı değiştirmekte devam ediyoruz. Normalde yemek yapıyorum ama bu sefer değişiklik olsun dedim. Şimdi de e, arabamın e, polen filtresini değiştireceğiz arkadaşlar. Aracımız Ford C max iki bin on üç model. Ve gelin hep beraber şimdi onun nerede ve nasıl değişeceğini gösterelim. Evet arkadaşlar, araba, polen filtre arabamızın yan koltuğunda. Şöyle altına doğru eğili-, eğilelim bir. Evet, şimdi şu altta önce daha kolay çalışabilmemiz için şurada iki tane vida var arkadaşlar. Şöyle basıp çektirdiğimiz zaman çıkıyor zaten. Bir de şurada var. Evet, şurada bir kılıf gibi bir şey, onu çıkartalım. Şu şekilde. Ve filtremiz şurası arkadaşlar. Normalde şurada bir vida olur ama benimkinde daha öncelerden değiştirilmiş ve vidaya takmamışlar. Biraz zor yerde olduğu için. Ama şurada bir tırnaklar var gördüğünüz gibi. Şu tırnakları şöyle bastırdığımız zaman kapağa doğru aşağı doğru çekiyoruz. Kapak çıkıyor. Ve içine de filtresini şu şekilde çekerek de alıyoruz arkadaşlar. Evet, çok kötü bir yer konulmuş bence. Bakalım şöyle bir alalım bir. Evet, filtremizi çıkarttık. Bayağı da batmış arkadaşlar. Evet, aynısını tekrar takacağımız zaman aynı şekilde uygulayacağız arkadaşlar. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şu yeni filtrem benim. Bakın şurada ok var. Bir saniye netleştireyim. Benim filtrenin şurasında oklar var. Bu havanın akışı, yani hava buradan gelecek ve bu taraf çıkışı da kabine doğru gelecek. Yani şu şekilde takılacak arkadaşlar. Şu şekilde taktığımız zaman hava arkadan gelecek ve kabinin içine giriş yapacak. Ve tekrardan şunu takıp takar, takarken şöyle biraz bir şöyle bir bastırmamız gerekiyor. Aksi takdirde e, girmeyecektir yuvasına. Evet arkadaşlar, bunu da taktığımız zaman tekrar kapağını kapatıp sizde de vida var ise vidasını takaraktan e, neydi polen filtremizi kullanmaya devam edeceğiz ve içeri güzel güzel havalar gelecek inşallah. Evet arkadaşlar, ben de bugünlük bu kadar. Hepinize iyi seyirler.